Dostlar merhaba, hepinize tekrardan yeni bir videodan. Şu taze taze wipe geldi, dün akşam geldi. Ben bilerek girmedim akşam çünkü 150 online oluyor, 120 online falan oluyor akşamları. Bilerek okul saatine girmek istedim, o yüzden bir gün bekledim. Şu an saat sabahın 9.30'u ve online aşırı az şu an. Kaç online var? 29 online. Hani şu anki online'da çok güzel bir şekilde starter'ımı atabilirim. Ama güzel bir yerde de olsaydın keşke ya. Şuralara bir gidip bakabilirim bu arada. Hem karakol var, benzin istasyonu var. Başka bir yere böyle sahil, burası çok uzak kalır lootlanmaya. Ya burası güzel de ev yapmış. Aa, gerçi evde yapmamışlar. Neyse bir bakacağım, önce bir şuraya bir gitmeye çalışacağım gidebilirsem. Hadi bakalım. Güzel bir vibe bizi bekliyor bence. Evet dostlar, geçici olarak şuraya attım base'i çünkü nerede? Şurada bir yerde adam gördüm, lootluyordu buraları. Hiç riske atmak istemedim. Bir tane de chest attım buraya, tamamdır. Starter'ı vermiş oluyoruz. Şu anki hedefim direkt Workbench 2'ye doğru koşup alev makinesi yapıp kapıları evlere eklemek. Şu an çoğu ev ahşap kapılı. O yüzden bayağı bir getiri elde edebiliriz. Raid'lere erken başladık mı? Bu ilk günü kaçırdık mı gerisi sıkıntı oluyor çünkü. Hadi bakalım abi. Evet abi, hani şu an eve gidene kadar ölmezsek çok iyi. 1K'ya yakın, ya düz hesap 1K'ya yakın kumaş verdi. 650 metal, 200 burada. Evet, nereden çıkayım? Şuradan çıkacağım. Şu an dediğim gibi eve gidene kadar ölmezsek bayağı iyi şey aldık burada. Direkt altı patları yapabiliyorum. Tabii önce fırın yapmam lazım, onu unuttum ben. Biraz hayvan avına çıkacağız. Evet abi, eve sağ salim geldik. Şimdi toplam kaç hurdamız var? 311. Hemen workbench'e atalım şurada. Başka ne yapabiliriz? Yani şu an tek yapmam gereken hayvan avlayıp yağ elde etmek. Çünkü hiç yağım yok. Fırın atmam lazım. Şu an tek eksiğim fırın galiba. Aynen abi.
Oha lan 3 tane domuz var da o adam tekrar gelir mi ki acaba? Evet abi, yakıtları yaptığımıza göre artık lan odunum da bitmiş bu arada. Şey yapabiliriz artık, fırını yapalım. Biraz odun kasayım. Hatta 2 tane mi yapsam fırını? Neyse şu an tek yeter ya. Şaka mı? Yapı çürümesinde mi? Bir dakika. Abi ev yapı çürümesinde. Of çok iyi lan. <laughs> Evin arkasını görmemiştim ben bunun. Aldığım materyallere bak, çok iyi. 10 numara 5 yıldız. Bedava, free. Aa dur. Ölmezsem eğer şu ateşli oku TC'ye atacağım o yapı çürümesindeki eve. Ama 4 tane ateşli ok yetecek mi oraya? Ne onu bilmiyorum. İnşallah yeter. İnşallah burada da biri yoktur bu arada. Var gibi duruyor ama. Abi var burada biri ya. Aynen lootları almış. Neyse abi hiç riske atmayayım, ben kaçayım direkt buradan. 4 tane ateşli ok yetecek mi acaba TC'ye? Zor yeter de. Olmadı workbench'ten öğrenip bir şeyler yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Da ateşli ok workbench birden miydi acaba? Kimdi bu adamın adı? Hachi. Dur abi şuraya böyle atayım. Ne kadar gidiyor canım? İyi, yine hızlı gidiyor ya. Ya şunu yanlış attık ya. Yok abi bu yetmeyecek buraya. Yarısı gitti. O zaman bir 4 tane daha yapsak yetiyor yani. Ben bir TC'ye bakacağım. TC birden öğreniyorsa eğer hemen öğrenmeye çalışacağım ateş roku. Hadi be abi hadi. Oradan güzel bir sülfür verir gibi geliyor. Hurdayla sülfür. Abi baktım şimdi 20 hurda istiyormuş. Çok iyi. Hemen şuradan öğreneceğim. Neredesin gel. Ne istiyor? Odun, kumaş, yakıt. Odun, yakıt, kumaş. Hadi bakalım. Fazla yaptık ama neyse dur ya. Hattı fazla yaptık. Şunu iptal et. Nerede o? Burada. Tamam. Hadi abi gidiyoruz.
Oha. Gerçi bunların canı azdı doğru. Ateşli ok baya fazla hasar veriyor bu arada ya. Ama mesela düşük kaliteli yakıta hani alev makinesine göre daha fazla hasar veriyor. Niye böyle? 102 hurda bilgisayar. 10 numara. Abi tertemiz loot oldu ya. Hani bedava raid atmış gibi olduk. Ne verdi TC'den? 102 hurda, 700 metal, 40 yakıt. Tamam, yakıt geri geldi zaten. Hayvan yağında. Bilgisayar buradan çöp verecek. Teknoloji çöpü. Oradan hurda murda. Bayağı güzel lan. 10 numara oldu valla. 415 hurda tamam. Evdekiyle beraber fazlasıyla yetiyor zaten. Workbench 2 atabiliriz. Şu an sunucuya girmemin 60. dakikasından bakayım hatta. 63 dakika olmuş. Abi çok hızlı gelişiyoruz. İnşallah nazar değmez. Evet abi, workbench atabiliyoruz artık. Şöyle neredesin workbench 2? Haydi hayırlı uğurlu olsun. Daha oyunun birinci saatinde, Wipe'ın birinci saatinde daha doğrusu 10 numara kasmış olduk. 318 orada arttı. Şuradaki odunları da sülfürleri de biraz eriteyim. Yakıtım ne kadar var benim? İşte yakıtım çok yok ya. Ne yapacağız? Mecbur yakıt kasacağız. Yapacak bir şey yok vallahi. Dur gel. Bir dakika. Haydi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Adam buraya girdi gördüm. Etrafta biri yoksa bekleyeceğim o adamın dışarı çıkmasını. Hadi abi eşyanı koy da çık dışarı. Ha, burada olduğumu nereden biliyordu o? Allah Allah. Biri daha gidiyor. Ulan kaçırdım ya.
Sen oraya ne ara geçtin ya? Sen beni gördün mü? Abi öl artık. Tamam neyse, açıktasın, bayağı öldürdüm yani seni. Kaçarı yok. Da kaç defa vuracağım ben sana? Pek bir şey de yokmuş gerçi adam.
GG's, man.
GG.
GG's.
GG bro, GG. <laughs> O SMG body. Adam altına sıçtı. Dur, bir tane daha adam var şurada. Ha siktir, evin oradan ses geliyor.
Lan adama bedava SMG verdik, iyi mi? Aa, yok, almamış. Ana salak. Senin ananı sikeyim ben. O nasıl aim ya? Öyle aklını alırım senin. Thompson ne alakalı? Gerizekalı kendine çekmek için arbaletle sıktı bana 2-3 defa. Hani yanına gelecektim güya. O Thompson çıkarak pat pat öldürecekti. Gerizekalı. <laughs> Ulan merdiven yok yanımda ya. Olsa tepeden çıkardım. Kapısı nerede lan bu evin? Ulan o kadar bekledim bunun için mi? Şey hazmat almış olduk işte.
Dostlar raid yedikten sonra evi şöyle bir geliştirdim. Aslında içeride bayağı bir loot var yine. Oraları kayda almadım artık sizi sıkar diye de. Hani bayağı bir saat 2 saat lootlandım. Şimdi ne yapacağım? Yine okul saatinde olduğum için online fazla yok. Biraz şey yapacağım. Ne maden falan kazacağım. Aa ulan bu eve gireyim diyordum videoda, yapı çürümesindeymiş ev. Birkaç saat önce şey değil, TC de kilitli değil. Bir saniye. Bir saniye. Ulan lootladınız mı lan evi? Abi evi lootlamışlar bile ya. Ulan sevindim bir şey çıkacak diye. İçeride bir şey var mı acaba, asıl önemli konu. Neyse. Bunun adı neydi? Luffy. Silah falan eve bırakayım, mermim yok çünkü. Az önce bu AK setini aldığım adam buradan helikopterini çıkardı. Helikoptere bindi. O yüzden buraya geldim. İnşallah şu merdivenleri görmez. Hani görmezse helikopterden indiği gibi tak tak öldüreceğim onu burada. Biraz da bekleyeceğim onu yani burada. Hadi bakalım.